Bana bakın içeride olduğunuzu biliyoruz. Tamam mı? Hadi yeter mi artık? Bitsin mi bu oyun? Selin! Selin kızım ne yapıyorsun sen? Selin! Selin! Ne yapıyorsun sen? Seviyorum kanka. Kız bu sevmek mi? Dur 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 dur. Bana bak. Ee, Selin'cim. Ali çağırır mısın bana? Hadi ben bir Ali ile konuşayım. Git, git, çağır Ali. Çağır adamı. Bir dakika bek bak uzun yoldan geldik. Saçma sapan insanlarla karşılaşıyoruz zaten. bağlamış mı? Ali doğru söz. Ziyaretçin var. Bak bunlar kafa yemiş. Bunların psikolojisi bozulmuş. O resepsiyonda kadın da aynıydı. Utanıyorum seni. Ali. Bu elin ne oğlum? Hı. Sana çok gereksiz bir soru soracağım Ali. Neler oluyor kardeşim? Teyzem nasıl? Elif nasıl? Elif iyi mi? Elif iyi olsun. Elif'in iyiliği önemli. Yani büyümüştür gerçi o, değil mi? Şimdi serpilmiştir, genç kız olmuştur. Ha? Bir gün onu da getir, yanında. Ya da dur dur dur, hayır hayır kuzen getirme. Amcasını burada bu halde görmesini istemem. Ali, gel gel. Evet, gel. Döverim seni. Bak, yemin ediyorum döverim seni. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz burada? Hı? mı geçiyorsun benimle. Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyoruz? Ne i̇şte yapıyorsunuz? boncuktan kuşlar yapıyorum. İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Burada insanın zamanı çok... Ali, ben sabrımın sonundayım kardeşim. Bak, ben sabrımın sonuna geldim. Baktan burada benim sabrım, tamam mı? Benim devreler yandı, bitti, kül oldu. Sayenizde, ikinizin sayesinde. Silah sorunuyla mı tutuyor oğlum bu kız seni? Silah sorunuyla mı tutuyor? <laughs> ben, ben sorumun saçmalığının farkındayım. Ama dedim ya, devreler yandı benim. Ee, kuzen yok silah soruyla falan değil tabii ki. Ben onun gözlerinde müebbet yedim sadece o yüzden. Ayrıca senin devrelerinin yanmasının sebebi ne benim ne de Selim. Ada. Sebebi ada. Dört canın ada ile çevrildi. Teslim ol kardeşim. Neden böyle bir şey yaptın? Affetmesi için yaptım. O konuyu konuşacağız. Ama sorduğum soru o değil. Neden evlenip boşandım dedin? Tek bir cevabı var da Biz kardeşiz. Ya asıl sen kendine niye bunu yapıyorsun kızım? Ne yapıyorum ben? Şöyle açıklayayım kanka. Dört bir tarafı Bora'ya çevrili kara parçasına ada deniyor canım. Selin. Hı. Kızım ben evliyim evli. Kanka beni deli evli falan değilsin ya. Sen o rüzgarın hayallerinin nüfus cüzdanı sponsorsun o kadar. Bak üç yıldır evlisiniz ya. Bir kez sadece bir kez öpüştünüz mü? Hı? Ha? Aha, ha. hayır ama onun sebebi Rüzgar nüfus cüzdanını alınca evliliğimiz gerçek bir evlilik olunca. Aman bırak bunları kanka ya. Neyse tamam. İkinci sorum. Bora Bey'i öpmeyi hiç istedin mi? Sen niye bana saçma sapan sorular soruyorsun? Hayır, hayır. Niye yani bana özel bak, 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 Ne? Başladın yine hız hız konuşmaya, yuvarlamaya başladın. Bu ne demek, biliyorsun değil mi? Yalan söylüyorsun kanka. Sen yalan söylerken hep böyle yapıyorsun. Ya adam... dinle bak, bir gün bir yerde çok güzel bir yazı okumuştum. Balorilerin aslında onları taşıyabilecek güçte kanatları yokmuş. Yani uçmaları imkansızmış. Peki nasıl uçuyorlar biliyor musun? Nasıl? Uçamayacaklarını düşünmüyorlar. Yani uç be sistem, uç işte. Ateşe doğru mu? Ateş mi o? Değil mi? Değil Ese i̇şte, tamam sus Gelelim asıl konumuza Sen ve Ali Tamam Tamam ee, Biz konumuza dönelim kardeşim Bizim konumuz neydi? Sen ve senin. Tamam mı? Şimdi sen böyle gözlerine müebbet yediğim gibi saçma sapan, kamyon arkası gibi konuşuyorsun. Eyvallah bir şey demiyorum. Ağzımı açmıyorum, karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Ama ne yap biliyor musun? Affettim de giderim o zaman. Bu kadar zor değil. Yok affetmem. Ee, ne demek affetmem? Affetmem öyle değil hayır. Lütfen kuzen lütfen. O ayrı mesele. Affettim demeden buradan çıkış yok. Kız sen delirdin mi? Delirdim kanka. Delirdim mi? Affettim demeden buradan çıkış yok o kadar. <laughs> Ask, kendi seçer.